Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysel. Bu bir eleştiri kanalıdır. Haberiniz olsun. Beraber gündemi takip edip eleştiri yapıp sizin de yorumlarda eleştirebileceğiniz bir kanal olmak istiyorum. Hadi o zaman hiç zaman kaybetmeden ilk konumuza geçelim. 10 günü aşmış bir konudan bahsedeceğiz. Diamond Tema Asrın Top. Hayır hayır, yanlış anlamayın. Bu konu hakkında zaten herkes her şeyi söyledi. Bizim ekstra üzerine ekleyebileceğimiz hiçbir şey yok. Sadece kendi fikirlerimi söylemek istiyorum. Hazır böyle bir YouTube kanalı açmışken, kendimi insanlara daha iyi ifade edebileceğimi düşünüyorken burayı kullanmak istiyorum. X platformunda Diamond Tema yalnız değildir adlı hashtag atıp Diamond'a destek olmuş insanlardan biriyim. Aynı zamanda Instagram'da da destekler vermeye çalışmış bir insanım. Diamond neden yalnız değil biliyor musunuz? Bunu kısaca bir özetleyelim, ondan sonra devam edelim istiyorum. Hukuki yönden asla geçerliliği olmayan, sırf birilerinin gazı alınsın diye doğruyu söylediği için bir hadisi kendi yorumunu katmadan okuduğu için halkı kin ve nefrete, aynı zamanda Hz. Muhammed'e hakaretten hukuki bir sürece girildi. Adalet Bakanı tweet attı. Troller her yerde Diamond'la ilgili ağza alınmayacak hakaretler etti, aşağıladı ve ölüm tehdidi. İşte bu son raddeydi. Yani gerçekten bir insanı öldürmek istemek tam olarak anlayamadığım bir nokta burası. Bir insanı öldürmek istemek, bir insanı öldürmek ve bunu istiyorsunuz. Gerçekten insanın aklına şu geliyor. Diamond Hazreti Muhammed'e hakaret etmediği halde onu yargılamak istemelerinin nedeni zaten bu değil mi? Müslüman olmadığı için. Bu hadisi defalarca birçok hoca okumuş ve böyle bir hadisin gerçekliğinden haberdarlar. Ama ne hikmetse sessiz kaldılar. Neyse önemli değil. Ama zaten konumuz bu değil. Dediğim gibi sadece ufak bir değinmek istedim. Diamond suçsuzdur. Hukuksuzca yargılanmasını istemiyoruz. Diamond'ın yanındayız. Bunu ekleyip başka bir olaya geçelim. Yine Diamond'ın etrafında olan bir olay. Yine Diamond'la ilgili bir konu aslında. Aslında Diamond'ı konuşmayacağız. Diamond'ı eleştirecek değilim. Diamond bana göre kendini geliştirmeye yönelik, çalışan, terbiyeli, efendi ve kimsenin hayatına müdahale etmeyen, kendi çapında bir kitlesi olan insan. Bu kadar. Bitti. Kendisi de zaten kendini böyle tanımlamak ister ya. Ben onu böyle görüyorum. Bende yarattığı izlenim buydu. Ama gelelim Fikret Çetin'e. Fikret abi, seni konuşmak istiyorum. Bilmiyorum. Neden seni konuşmak istediğimi de bilmiyorum. Ama gerçekten konuşulası bir insansın. Ne demek bu? Hemen birlikte sizinle açalım. Fikret abi ve Diamond Tema Yeraltı kanalında bir video çekiyorlar. Bir değil, pardon, iki video. Birinci video Diamond Tema'nın kitabına olan bir reddiye videosu. Diamond Tema bunu kabul ediyor. Hatta Diamond Tema kitabına reddiye yapılacağını dahi bilmiyormuş. Orada öğrenmiş ve reddiye başlıyor. Videoyu baştan sona izlediğimde tek düşündüğüm şey Fikret abinin Diamond Tema'nın ağzından sürekli olarak kelimeleri cımbızlayarak almaya çalışması. Mimikleri, hareketleri, özellikle o dil.
Abi gerçekten o dil... Neyse üzerine konuşmayacağım. Hayır, hayır, hayır. Konuşmayacağım. Boş verin, geçelim orayı. Gözlerim kanıyor şu an. Neyse neyse tamam. Bu değil. Konumuz bu değil. Mimiklerde baskınlık kurmaya çalışmak aslında daha çok siyaset alanında gördüğüm bir olay. Bir kişinin karşı tarafta tartıştığında baskınlık kurması mimikleriyle olabilecek bir durum değil. Sözlerin ve cümlelerin gücüyle olabilecek bir durum. Fikret abi o kadar çok bilgili bir insan ki, o kadar bilgili ki. Bu arada bilgisiyle dalga geçmek için söylemiyorum. Dalga da geçmiyorum. Bunu da eklemek isterim. Fikret abiye sadece şunu söylemek istiyorum. Bütün bilgilerini bir videoda bize aktaramazsın. Konu belli. Konuşulacak konu belli. Orada yapman gereken konuya sadık kalıp konuyla ilgili bilgi birikimini aktarmak ve konuyu karşı tarafa iletmek. Abi neden? Neden her şeyi anlatma? Neden çok fazla örnek verip konuyu dağıtma yönelik bir hareketin var? Bende yarattığın izlenim ne biliyor musun? Videoyu açtım, izliyorum. Diamond konuşmuyor. Fikret abi susmuyor. Bir oldu, tamam bekle. Demek ki sırası gelmemiş. İki oldu, bekliyorum. Diamond ne ara girecek? Üç oldu, bekliyorum. Hadi artık Diamond konuşsun. Ve Muhammed, yani Yeraltı kanalının moderatörü Muhammed olaya dahil oldu. Ve dedi ki, abi Diamond hiç konuşmadı. Yemin ediyorum çok güldüm. Sinirlendim. Videonun başında sinirliydim. Muhammed'in sözünden sonra güldüm. Muhammed'in olaya dahil olmasından sonra Diamond konuşmaya başladı. Aslında Diamond daha öncesinden aktif hale gelmeye çalışıyordu. Konuya dahil olmaya, kendi düşüncelerini, fikirlerini aktarmaya çalışıyordu. Ama karşıdaki kişiye saygısından mı ya da kendine olan saygısından mı sözünü kesmeyeyim, ben buraya tartışmaya gelmiş olabilirim ama bu bana yakışmaz. Karşıdaki kişi ne kadar konuşursa konuşsun ben yine bir araya girer kendimi ifade edebilirim düşüncesiyle mi acaba bekliyor diye düşünüyordum ki adam gerçekten öyleymiş. Sabrının sınandığı bir anla karşı karşıyaymış. Diamond Tema'yı sabrından dolayı tebrik ediyorum. Ben edemezdim. Zaten ilk 15 dakikada videoyu durdurup yeter tamam deyip ileriye almaya başlamıştım. Ama şimdi Diamond'ı övmek değil de gene Fikret abiyi biraz gömelim. <laughs> Neden diyeceksiniz? Fikret Çetin'le aslında hiçbir alıp veremediğim yok. Kişisel hiçbir şeyim yok. Ama şöyle bir durum var. Fikret abi diye hitap edesim geliyor. Birlikte biraz düşünelim. Diamond Tema canıyla uğraşırken etrafındaki insanların tehditlerine, küfürlerine sessiz kalmayıp hukukun üstünlüğünü savunarak kendine haksızlık yapıldığını, aslında hiçbir suçunun olmadığını televizyon programlarında, YouTube kanallarında konuk olarak kendisini ifade etmeye çalışıyor. Ama Fikret abi yok 2 tane golüm var. Şöyle asist yaptım, taça vurdum, gol oldu.
Şöyle patladı böyle gömdüm. Yakışıyor mu Fikret abi? Bir Müslümana gerçekten bu yakışıyor mu? Diamond Tema, DAEŞ'in resmi sitesinde fotoğrafları yayınlanırken sen tam olarak neyi hedefledin de yer altına baskı yaptın? Hem de bu videolar için. Ya abi bak, anlarım. Mükemmel konuşmuşsundur sana göre. Çok iyi savunmuşsundur sana göre. Ama ben bir Müslüman olarak Diamond'ın hukuksuzca böyle bir sürece sokulması, hakaret etmediği halde hakaret ettiği denilerek üstüne gidilmesinden rahatsız olurken senin yapman gereken yer altına baskı yapmak değil. Senin yapman gereken Diamond Tema orada hiçbir şey söylemedi. Siz neden böyle çıkışıyorsunuz deyip insanların gazını almaya çalışmandı. Yapman gereken buydu abi. Destek vermendi. Sonuç olarak beraber oturup çay içtiğin insan o senin. Hiçbir şeyin önemi yoksa sohbet etmişsin. Biraz dahi olsa. Senin videoların yayınlanacak, sana belli bir kitle gelecek diye çocuğun hayatını riske atmak bir Müslümana yakışmaz. Ben yakıştıramadım. Kendine yakıştırdıysan bu senin sorunun, benim değil. Devam ediyorum. Video yayınlandıktan sonra zaten olayı baştan sona izledik. Hepimizin olayın ne olduğunu öğrendik. Kimse kimseye üstünlük kurmasın. Fikret abi üstün olduğunu, üstünlük kurduğunu söylemiş. Gerçekten üzüldüm. Çünkü moderatör olan Muhammed bile İslam dinini savunamadığını yüzüne karşı söylerken aldığı tavır, bu sizin suçunuz. Ben hazırlanamadım, hazırlıksız geldim denilmesi bir kaçış noktası kendini araması. Yapma. Yapamadığın, kimse kimseye üstünlük kurmadı. Her iki taraf, Fikret abi biraz farklı ama her iki taraf birbirine bilgi aktarımı yapıp konular üzerinde tartışıp bir uzlaşmaya varamadan ayrılmışlar. Benim anladığım bu. Ama şöyle bir ekstralarımız da var. Diamond Tema sabırlı. Fikret abi bilgili bir adam. Eklenebilecek, söylenebilecek hiçbir şey kalmadı artık. Sadece şunu söylemek istiyorum. Diamond Tema umarım bu hukuk savaşında başarılı gelir. Ki zaten başarısız gelmesi demek Türkiye'de hukukun bittiği anlamına gelir. Bence. Ama başına bir bela gelmeyeceğine eminim. Umarım bu iş hızlı bir şekilde çözülür. Umarım Diamond Tema'nın başına hiçbir şey gelmez. Çünkü gerçekten severek takip ettiğim bir adam. Ben Fikret abiyi eleştirdiğim noktada bana diyeceksiniz ki sen Diamond'ı seviyor musun? Fikret abiyi eleştirdin. Hayır. Ben bir Müslüman olarak Fikret abinin orada savunmasını seyretmek istedim. Savunamadığını görünce Fikret abiye kızdım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.